Abi selamlar. Tayland'a gelip yerleşmeyi düşünüyorum. Türkiye'de evden çalışmak yerine orada çalışacağım. Her gün Phuket'te dışarıdan yesem ne tutar? Dışarıdan ne yiyeceğinize bağlı. Eğer dışarıdan Tay yemeği yerseniz çok fazla bir şey tutmaz. Ama Phuket gerçekten şu anda Tayland'ın en pahalı noktalarından birisi. Yani neredeyse İstanbul kadar pahalı diyebilirim. Ee, hem ev kiraları çok yüksek hem yemek fiyatları çok yüksek. Ara sokaklarda falan böyle Tay yemekleri yiyor durumda olmanız lazım. Eğer o şekilde bir e, hayat kurabilirseniz eğer kendinize aylık bence elli bin baht gibi bir tutar normal yaşamanız için garanti olur. Ben buna gece hayatı, mece hayatı falan da ekledim. Buna otuz bine de yaşarsınız diyenler olacaktır. yirmi beş bine de yaşarsınız diyenler olacaktır. Ama siz eğer Phuket'te yaşıyorsanız e, mutlaka oradaki bazı aktivitelere katılmak isteyeceksinizdir. Yani bir ada turu yapmak isteyeceksinizdir. E, işte bazı ücretli plajlara gitmek isteyeceksinizdir. İşte e, hep Tay yemeği yemek istemeyeceksinizdir de bazen de batı yemekleri yiyecek isteyeceksiniz, yemek isteyeceksinizdir. Bunlar hep böyle giderleri arttıran kalemler olduğu için e, bundan dolayı ben elli bin gibi bir bütçe planlaması yapmanızı öneririm.